Oo, özü de neyle yapıp? Sandalyenin ayağınla.
Mutlu hele baksan semaver sadece onun
Sevgili seyirciler, bugün
Gör gör. Akla bak, sandalye ayağınla yapıp Burhan.
iki aile birleşerek pikniğe gidiyoruz.
Hele o sacı onun ağzına koysan var mı?
Mutlu Nar ailesi ile Burhan Aydın ailesi.
Ay. Azıcık Ali eşeğe sen Allah.
Olar mı?
Olar tabii olmasa da altına şey koyar da.
Eliniz yanacak ondan oğlum.
Eşek çalışır mı?
Eşek çalışıyor mu?
Geç düşer ama.
Eşek çalışıyor mu?
Burası Mutlugil'in evi.
He, gitti nerede de?
Yok az Ali deyirəm.
Sabahleyin 7.30'da çıktık.
Ali. Ali sen biraz.
Bunları şimdi alıp gideceğiz piknik alanımıza. Piknik alanımızda
Elele bir tane
Kayaköprü köyünün dağları, kavakları, suları,
Bu yan tarafta ne var? Bu yan tarafta kırılacak
balıkları, her yeri olacak işte.
Yok Burhan, ay Burhan o demirini dümürünü indirmeyip sen.
Hangi demiri?
değil, yok.
Ne demiri?
Arkaya koy, aha elə koy.
Demir dümür dediğin nedir?
Burada kırılacak bir şey olmasın.
He.
Uşaqlar üstüne başlar o zaman.
Yoxdur, yox.
Yok.
Otursun, otursunlar.
O zaten demir dümürdü da.
O köşeye koy bakalım.
Gerisini bu yana ya.
O minderin battaniyenin üstünde de oturarlar. Sen bunu mu getirdin sen Allah bu cızmayı?
Ayaklarından çıkmaz.
Metana dedim onu getirdi.
Ben sen Allah kara cızmaları giyinip şey diyecektim daha.
He? Aha, o ağacı da verdim o.
Şey, ondan şeyde de var, Mutlu'da da var.
Sen bunu al mı koy?
Kara cızma var mı sende?
Hani ne?
Hiç.
Ağa tazı.
Ne koyuyor?
Evet cızma ola oradan geç. Kara cızma yok da söğüş cızma.
Bu da olar. Aysa sanki suyun içine mi girer? Ne kadar girsen yine
İyi, ben dedim uzun cızmaları verin de ondan girmez misin
Uzun boy cızmaları getirir oradan
girler girler
içine?
cızma.
girler.
Anne hardadır?
Ay Serap girler ya.
Anne.
Ay ağaç götürek ha neydi?
Boş ver uzunları. Ha? Bir dağlara gidecek.
Allah seni.
Anne hardadır?
Kavaklara gedirik. Ağaç ne gelsin orada?
Ne?
Yani şeyin dağında, Kayaköprü'nün dağlarına.
Tamam boş ver. O kavağın.
Yani ağaç koyak mı onu diyelim. Benim duvarı direkt kullanmaz ona ses veririk.
Böyle böyle durar.
Ağac, bu ağaç ne işine yarayacak?
Ateş.
Yandırma.
Ay bir ufak mufak yok mu küçük parçalar şeklinde?
Onca yekəlikdə ne yapacaq?
Bu nedir?
Tamam da keser koymuşuk orada parçalayacak.
Anne. Ha.
<laughs> Sen her şeyi.
Lan ay sen Allah ona bak.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Keser koymuşuk orada
O yekə gedənə bak.
Yakup emmi, Kalbay emmi. He?
Getir eşek.
Yani bunu, ben bunu buna gireceğim ben. Bunu
Vurdu mu? Vurdu mu?
Öldük hayvan.
Kamera çekimdeydi, ben başka yere bakırdım. Hele bu boncuğa bak, boncuğa. Boncuk. Boncuk sana su verirler mi? Aferin. Açma. Açma bizim dalımıza kaçar. Elini yaka, git elini yaka. Git ellerini yaka. Ha bu at seni vurar. Bak dikkatli ol. Şşş.
Ay, bir...
Eşeğin dalında dolanma, eşeğin dalına girme.
Ayağı dur kaçtırma.
Yanınca boynuna doğru gel. Yanına böyle yanına boynuna doğru gel. Eşek
Hoppan tut da. Hayla boynundan tut. Tut boynunu. Ha şimdi sev. Önce biraz sev ya. Biraz sev.
Direksiyon kimi de bu. Ya.
Arkasına doğru git, arkasına Metan. Geriye doğru. Ha ha.
<laughs>
Metan güzel. Metan girdi yere.
Muhammed ha süper binir ya. Videolarda görüyor ama binirsen ki maşallah ya. Metan hemen yıkılır.
Şimdi kamera yapmıştık ya seydi ya Burhan. Sen beni sevindin.
<laughs>
Evet, YouTuber arkadaşımız Burhan Aydın.
Evet, YouTuber arkadaşımız Mutlu Nar.
Kendisine saygılar sunuyoruz. Evet, bizim kendisiyle beraber gidiyoruz. Ailecek hoş geldiniz.
Hızır.
Valla sen de bu yandan kız
Arkadaşın geldi da. Bu seni izleyiptir be.
Ay iki bir yandan kamerayla çekirler.
Ali.
İki tane YouTuber. İki tane YouTuber birleşti.
Hoş. Arkasına durma. Boynuna dur lan.
Yanındadır, yanından.
Öyle ha.
Aç ayağını.
Aman paşam.
Elden koyma.
Hele sür.
Sen tut. He.
Bu yana, bu yana bize doğru gel, biz de yakalayalım görüntülerini.
Tut kulaklarını. Korkarım ya.
Azil eşeğe mi bindin Azil?
Beraber binek mi?
Azil eşeğe mi bindin? Aferin sana. İkisi beraber yıkılacak. Şimdi dur gör hele.
Tamam dur.
Geldiğin yıkar.
Merak etme ben. 40 yıllık şoförüm. Ayağı it tutar beni.
Arkasına doğru binme. Doncuklar önüne doğru git.
Ha. Niye döndü be?
Metan öne doğru git. Gelme arkaya.
<laughs> Eşek de nerede duracağını bilir ha. <laughs>
Hazır üstüne değdi.
Koy yesin, daha koy yesin.
O vurdu.
Sen de bineceksin mi?
Ben de vurdu.
Ali, sen de bineceksin mi? Korkursan mı yoksa?
Go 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 go.
Peki.
Doncuklar aslında şey.
Çalbəyim gel sen de gidek.
Vay seni veremez. Vay seni veremez. Ömürler olsun.
Benim yayla hazırlığım var. Ben yaylaya gidiyorum.
Nasip olsa yayla ne zamandı?
Valla yaylamızda ayın 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü yani. 4'ünde burada kimse kalmayacak. 5'inde.
Bugün ayın kaçıdır? 30'udur mu? 30 Mayıs.
31'idir.
Hey, 30 sabahtan itibaren o zaman başlayar da.
Yani şu anda bir sürü koyunumuz gelir. O Aliyar deyilen gelir ondan millet dedi bu dedi ne bileyim. Kimi der.